Ve ismim Akay Alper Sarptunalı. Gemi İnşaatı ve Gemi Makineleri Mühendisliği mezunuyum ben. Tamamlama kursuyla gemiye çıkma ehliyetimi aldım ben. Piri Reis Üniversitesi'nde, fakültemi de Piri Reis Üniversitesi'nde okudum. Tamamlama eğitimimi de Piri Reis Üniversitesi'nde yaptım. Sonra bir ay gibi bir staj arama süreci yaşadım ben. Ama yani normalde hala staj arayan arkadaşlarım da var. O düşünüldüğü gibi ehliyeti alayım hemen staj hazır değil. Bu iş tamamen tanıdık işlerine dönmüş. Hani bir yerde amcan dayın varsa aynen staj öyle kolay bulunuyor.
Amca dayı meselesi.
Ki o bile o adamların o amcana dayına işi düşmesi lazım ki iş hızlansın. Yoksa staj işi çok sıkıntılı, zor yani. Bayağı beklemek gerekiyor.
Sen akraba aracılığıyla buldun.
Aynen. Yok yani başka.
Sen dayı aracılığıyla geldin. Senin dayın var mı?
Benim dayım yok ama akrabam Suat Bey. <laughs>
Seni dinliyoruz. Mustafa sen de kendin.
Adım Mustafa Yücetepe. Fatsa Denizcilik Lisesi'nden mezunum. Güverte mezunuyum Suat Bey. 3000 Gross'tan ehliyetimle mezun oldum. Daha sonrasında tanıdık bir kişi vasıtasıyla bu şirkete geldim. Güverte mezunu olarak ilk şirketin başka bir gemisinde çalışmıştım. Daha sonra orada ayrılma şey oldu. Daha sonra bu gemisine geldim. Tanıdık vasıtasıyla geldim sonra ve lise mezunlarının biraz daha stajyer bulması zor olduğu için tanıdık faktörü daha çok ileride oluyor. Ki üniversitelere göre liseliler bir de ehliyet düşüklüğünden dolayı bu şekilde Suat Bey.
Üniversiteler için de çok bir şey fark etmiyor ama. Samimi anlatmak gerekirse hani dışarıda düşünüldüğü gibi değil. Dışarıdan çok yüksek maaşlar, çok rahat bir hayatmış gibi anlatılıyor ama hani bir aşçının kötü olması bile senin burada çalışma hayatını etkiliyor. Ne bileyim bir dalga, hava faktörünü herkes unutuyor karada. Denizde hava var. Ki ben yazın çıkmama rağmen o bir ay bayağı bir sıkıntı yaşadım yani. Yani o Barcelona seferinde bayağı bunu unutuyorlar. Sadece maaş düşüncesiyle çıkarlarsa sıkıntı yaşarlar. Ondan sonra makinede çalışma şartları yazın çok ağır. Sıcaklığın etkisiyle hani tamamen beden gücüne dayanan bir çalışma sistemi var aşağıda makinede.
Ya okulda hani hayat rahatmış gibi gözüküyor. Yani gemiye çıkıyorum. Yarın hani stajyerliği yanından yarın çarkçı olacağım. Onu düşünüyorsun, stajyerliği değil. Yani sanki hani gemide yatış varmış gibi hissi. Ama öyle bir şey yok yani. Gece saatin belli değil, gündüz saatin belli. Bir şey makinede bir parça bozuluyor. O 16 saat çalıştığın da oluyor. Mesela Libya'da kaverde problem çıktı. Seyiri hazırlamak için gece 8'den sabah 6'ya kadar çalıştık. Hani bu saati belli değil denizciliğin, gemiciliğin. Ya da güverte içinde mesela hani liman yanaşmaları. Bu saati yok. Çalışma sistemi çok esnek. Hani düşünüldüğü gibi değil. Yani bu dışarıdan düşünülüyor. Bu paralar niye veriliyor? Verilmesinin sebebi şartların ağırlığı. Hani bu şartları kaldırabileceklerse bu mesleği seçsinler.
Burada gördüğümüz derslerle Suar ve buradaki çalışma ortamının farklılıkları var. Yani zaten zor bir şart, çalışma şartları burası. Ailemizden uzağız. Hani geri geliyor sallantılı havalar falan olsun. Çalışma şartları, manevralar olsun, liman giriş çıkışları Suar Bey. Fazlasıyla uykusuz kalıyoruz. Olduğumuz günler de oluyor. Yani güverteci Suar Bey daha çok evrak işleri olduğu için hani daha kolay gibi gözüküyor makinacılara göre.
Şirketlerin personel azaltma, hani minimum personelle çalışma şeyinden dolayı kişi başına düşen iş yükü de artıyor gemilerde artık yavaş yavaş. Hani gemi gross tonajına göre personel düştüğü için. Mesela bizim şu an gemimizde bir çarkçı başı bir çarkçı var. Yani işin teknik açıdan bilgi sahibi iki kişi gözüküyor gemide. Yani tabii bu zorluğa sebep oluyor. Belki demin de anlattığım gibi bir kaver sökümü belki 5 saatte yapılacağı halde iki kişinin bilgi sahibi olmasından dolayı bu iş 16 saate uzuyor. Yani çalışma şartları bu yüzden de biraz ağırlaşıyor. Ya ben uzak yol vardiya mühendisi olduğum için hani genelde bu tarz küçük gemiler değil büyük gemilere başvuruyorlar benim arkadaşlarım. Onlar için en önemli şart, ben de birkaç şirketle görüştüm, geri dönüş alamadım ama İngilizce olmazsa olmaz. Artık stajyere bile hani sınavı alıp stajını kabul ediyorlar. Stajyere bile sınav yapmadan almıyorlar. Bu olmazsa olmaz. Ondan sonra ya şirket politikasını iyi araştırmak lazım. Bazı şirketler var, isim vermeden söyleyeyim. Hani sadece belli okulun mezunlarını çalıştırıyor.
Mezunlar.
Yani boşuna orada çabalamamak lazım. Yelpazeyi geniş tutmak lazım. Hani sadece adını duyduğumuz değil, bir sürü denizcilik şirketi var. Her yere başvursunlar. Hani nereden dönüş alacakları belli olmaz.
Şirketlerle yüz yüze görüşülmesi daha iyi Suar Bey. Mail atıyorsunuz, maile cevap gelme imkanı yok. Yani aradığınızda da biz sizi arayacağız gibi şeyler oluyor ama yüz yüze konuşarak bence hani kendinizi listeye eklettirmek daha kolay olabiliyor. Telefon açarak soruyor, biz sizi arayacağız deyip geri dönüyorlar. Yani orada belki adam başka bir işle uğraşırken bile listeye eklemiyor seni.
Ama yüz yüze konuştuğunda kendinin derdini de anlattığında veya çalışma ihtiyacını olduğunu söylediğinde belki adamın iyiliğine kalmış bir şey oluyor, ekliyor sıraya.
Umutsuzluğa kapılmasınlar. Hani illaki bu ay çıkamazlarsa 3 ay sonra çıkarlar. Stajı illaki bulurlar. Bir şekilde hallederler. Ama stajı faydalanabildikleri kadar en verimli şekilde faydalansınlar. Yani gemi ayrımı yapmaksızın her türlü faydalansınlar. Çalışmaktan kaçmasınlar. İş neredeyse ona girsinler yani.
Evet.
Sorumluluk verdikleri kadar alsınlar yani. Amirleri ne kadar veriyorsa hani kaçmasınlar, alsınlar. Yarın çünkü onların işi yani bizim işimiz olacak.
Benim için de sorumluluk Suar Bey. Mesela hani bir üçüncü kaptanla işleri bölerek yapmak stajyere daha güzel. Yarın bir gün çünkü üçüncü çıktığımızda bir sürü sorumluluk olmak zorunda üzerimizde. Yani lise mezunları 12 ay olduğu için Suar Bey güverte stajı. Yani olabildiğince fazla sorumluluk almak gerekiyor. Çünkü yarın bir gün afallamamak için üçüncü çıktığımızda çünkü bir sürü yük olduğum için üzerimizde safety'siydi, harita düzeltmesiydi, seyir planı yapmasıydı, bunu ISM'e geçirmesiydi, şirketin ISM'lerini hazırlamasıydı. Bunları en azından bir görmek veya sorumluluk almak lazım ki afallamamak lazım. O yüzden de üçüncüyle birlikte güverte stajyerinin daha çok üçüncüyle birlikte takılması gerekiyor.
Daha okula başlamadan hani üniversite ya da lise tercihinde denizciliği düşünüyorlarsa bütün şartları göz önünde bulundurarak tercih etsinler. Hani sadece gemiyle ülke ülke geziyorum, şey yapıyorum. Mesela benim çoğu arkadaşım Akay ülke ülke geziyorsun diyorlar. Ama benim aşağıda ne yaptığımı, ne çalıştığımı tabii onları görmüyorlar. Bu sıcaklıkta, geminin sallantıda ya da bir şey bozulduğunda o heyecanı, stresi görmedikleri için sadece hani ülke gezmek için bu turistik bir kruz gemisi değil yani. Hani onu düşünerek hareket etsinler. Sadece maaş odaklı bölümleri seçmesinler.
Şu an Suar ve İngilizce konusunda sıkıntım var. Evet. Yarın bir gün üçüncü veya ikinci olduğumda daha fazla olması gerekiyor bu İngilizcenin. Ki staj bitiminde kursa gitmeyi düşünüyorum. Ki yanlış olan bu Suar Bey. Staj öncesi aslında İngilizce olması gerekiyor ki biraz burada kendimizi geliştirebilelim. Yabancılar da var mesela. Burası gemi İngilizce geliştirmek için gayet iyi bir ortam. Yabancılarla konuşarak hem iş İngilizcesi de öğrenerek Suar Bey daha rahat oluyor.
İşte burada yanılıyorsun. Neden? Altyapıyı önce doğru söyle. Altyapıyı dışarıda oluşturup burada üstüne koyman gerekiyor. Sen şimdi sıfır gelip adam bu sefer bunu düşünecek. Ha ben bilmesem de ne de olsa gemide yabancılar var, gidip onlarla laga luga öğrenirim. Yanlış. İngilizcenin önemi, yani öğrencilere tavsiye et ki ne yaparsanız yapın o boş dönemde beklerken, staj ararken İngilizcenizi hızlı bir şekilde geliştirin.
Daha öncesinde hani ben mesela dedim ya Suar Bey kursa gitmem daha iyi olurdu benim için. Çünkü burada üzerine koymam daha kolay olur. Hani daha öncesinde bir kursa gidip en azından bir temel atıp burada da pratikleştirerek Suar Bey hani yeri gelir konuşarak, yeri gelir iş öğreterek veya iş alarak hani akılda kalarak hem Mesleğin İngilizcesini öğrenmek için hem de günlük ağızlarında telaffuzu kolay olması için daha iyi olur. Tamamıyla İngilizce olan bir meslek bu. Ki güvertecinin daha çok öylesi var ve yeri geliyor VHF konuşmaları tamamen İngilizce olduğu için zorlanırsınız ve karşı tarafla anlaşamadığınız takdirde bu sefer gemiyi tehlikeye atıyorsunuz Suvar Bey. Yeri geliyor acentalar. Acentalara derdimizi anlatamadığımızda burada yükümüz, işimiz devam etmiyor. Ama kesinlikle kesinlikle staj dönemi ararken insan stajyerlerin kesinlikle İngilizcesini geliştirmesi gerekiyor.
Umarım her şey gönüllerince olur. En iyi şirketlerde, en iyi gemilerde stajyerlerini tamamlayıp çarkçı veya kaptan olarak işlerine başlarlar. İngilizceyi geliştirmeyi unutmasınlar. Allah selamet versin.
Umarım herkes için hayırlı bir staj yeri bulup kendilerini geliştirebilecek güzel bir yer bulurlar inşallah herkes için. Allah selamet versin herkese. Kurbanınız net olsun.